Hazreti Yusuf, Yakup peygamberin oğludur ve çok güzel bir gençtir. Mısır'a köle olarak satıldıktan sonra Mısır Azizi Potifar'ın evinde yaşamaya başlar. Aziz'in eşi Züleyha, Yusuf'un güzelliğine hayran kalır ve ona aşık olur. Züleyha, Yusuf'u elde etmeye çalışır. Bir gün evde yalnızken Yusuf'a yaklaşır. Yusuf ise peygamber ahlakıyla ondan uzak durur ve Allah'a sığınır. Yusuf kapıya yönelince Züleyha arkasından yetişip gömleğini yırtar. Bu olay Aziz'e aktarılır. Züleyha, durumu kendi lehine çevirmek için Yusuf'a iftira atar. Ancak deliller Yusuf'un masum olduğunu gösterir. Buna rağmen halk arasında dedikodular çıkar. Sonunda Yusuf, iftiralar yüzünden zindana atılır. Yusuf yıllar sonra rüyaları tabir ederek Mısır kralının dikkatini çeker. Zindandan çıkarılır, vezirlik makamına yükselir. Bu kıssa edebi kaynaklarda, mesela Mevlana, Fuzuli, Şeyhülislam Yahya gibi şairlerin eserlerinde Züleyha'nın aşkının ilahi bir aşka dönüştüğü şeklinde rivayet edilir. Kimi rivayetlere göre Yusuf'la evlenir, kimi anlatımlarda ise aşkı Allah aşkına çevrilerek olgunlaşır. Özetle bu hikaye sabır, iffet, sadakat ve aşkın dünyevi halden manevi hale dönüşmesini anlatan güçlü bir semboldür. Bu kıssa Yusuf'un Züleyha'ya karşı tavrı, nefsine yenilmeyip sabırlı olmanın önemini gösterir. Günümüze uyarlarsak, kişi anlık arzularına kapılmadan değerlerini korumalı. Haksız yere zindana atılmasına rağmen Yusuf isyan etmez, Allah'a güvenir. Anlamı, zorluklarda sabırlı olmak ve umudu kaybetmemek. Bir çocuk şahidin sözüyle Yusuf'un masum olduğu ortaya çıkar. Buradan ders çıkarılırsa, olaylara peşin hükümle değil, delillerle yaklaşmak gerekir. Yusuf, Züleyha'nın teklifini reddederken Rabbime sığınırım der. Günümüzdeki ilişkilere uyarlarsak, sevgi ve sadakat anlık tutkudan daha değerlidir. Haksızlığa uğrasa bile dürüstlük ve sabır uzun vadede kazandırır. Zorluklar olgunlaşmak için birer imkandır. Kalp dünyevi bağlardan sıyrıldıkça gerçek huzuru bulur.